Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış Atan Servuşuyorsunuz. Bugün sizlerle beraber efsane bir sistem inceleyeceğiz ve bugünkü inceleyeceğimiz sistem maalesef ki İtopya'ya ait. Biliyorsunuz ben pek fazla İtopya'yı sevmiyorum ama ve lakin bazen böyle nadiren de olsa iyi fiyatlı sistemler çıkıyor. Bakalım bu iyi fiyatlı sistemlerdeki parça komponenti ve fiyatına göre sistemin muadilleri nedir, onlara bakacağız bugün. Muadilin, muadilinden kastım yani bu sistemi almak yerine ne alabilirsiniz? Yani ne tercih edebilirsiniz, onlara bakacağız bugün. Arkadaşlar şimdi öncelikle şu bir gerçek, on yedi bin beş yüz T L'ye yani R T X dört bin altmış sistem kaçırmayın, alın yani. Bu hangi sitede satılıyor olursa olsun tabii ki de senin güvencesi önemli. Yani piyasada on bir bin T L olan bir kart ve burada, e, tamamıyla İtopya yalan söylüyor. Onu söyleyeyim bu arada. Bu ekran kartı on beş bin altı yüz T L falan değil. Yani çok basit bir şekilde C T R L C yapıp Akakçe yazdığınızda, Akakçe yazdığınızda arkadaşlar buraya girdiğinizde yani dört bin beş yüz T L falan bir indirim yok. Anlatabiliyor muyum? Külliyen yalan. Trendyol'da on bir bin T L. Burada da sepete ek on bir bin T L diyor. Yani aynı fiyat. Yani niye yalandan dört bin beş yüz T L indirim yaptık diyorsunuz ki yani? Niye bunun yalanını söylüyorsunuz abi millete? Yani dört bin altmış Ti on altı gigabayt'ı geçtiğimizde yirmi bir bin T L bir para var burada. Yani tekli alımlar çok önemli arkadaşlar. Buraya R T X dört bin yetmiş yazıyorum. Bakın dört bin yetmiş, dört bin altmış aralarında uçurum bir fark var. Ve dört bin yetmişi bile ben yirmi bir bin liralara, yirmi bir bin iki yüz liralara bulabilirken burada dört bin altmış Ti'yi yirmi bir bin liraya satıyorlar. Yani İtopya'nın bu işte bu huyunu sevmiyorum, anlatabiliyor muyum? Bana bazen soruyorlar, diyorlar ki abi sen İtopya niye incelemiyorsun? Niye incelemeyi bıraktın? Önceden İtopya'daki sistemleri çok fazla inceliyordum ben. Bayağı bir video kaldırdım İtopya hakkında. Bu sistemi incelememin tek nedeni de şu arkadaşlar. Piyasada şu anda i üç on ikinci nesil veya i üç on üçüncü nesille beraber dört bin altmışı kombinlediğimizde piyasada aşağı yukarı yirmi yirmi bir bin liralık bir bütçe çıkıyor. Tek tek toplamaya kalktığımızda. Sistemi isteyenler varsa tek tek parça parça Akakçe'den toplayabilirsiniz. Ama ve lakin burada İtopya bir kampanya yapmış. I T Freddy isimli, Freddy on dört isimli bir sistem. Hangi YouTuber'a veya hangi influencer'a ait bilmiyorum. Kendisini tanımıyorum. Böyle bir nickname'e sahipse eğer ki. İçerisinde arkadaşlar Intel Core i üç on ikinci nesil yani on iki bin yüz F yani en başlangıç işlemcisi var içerisinde. Piyasada iki bin iki yüz lira ve iki bin beş yüz lira arasında bulabileceğiniz bir işlemci. Bakıldığı zaman arkadaşlar işlemcimizde on iki megabayt ön belleği var. dört adet sanal çekirdeği değil gerçek çekirdeği var. Ve arkadaşlar toplamda da kendisine ait sekiz tane sanal iş parçacığına sahip on nanometre üretim teknolojisiyle L G A bin yedi yüz soketle beraber geliyor bizlere. Öncelikle bakıldığında arkadaşlar bu arada aynen on iki megabayt, e, ön belleği var. i üç L üç cache belleği on iki megabayt keşke olmasaymış. En azından on dokuz veya on altı megabayt olsaymış daha iyi olabilirmiş diye düşündürmüyor değil şahsen. Dediğim gibi arkadaşlar dört tane çekirdeği, sekiz tane sanal iş parçacığı var.
altmış beş wattlık giriş seviyesi bir işlemci. Bakıldığında şimdi burada neye geçebilirsiniz arkadaşlar? Piyasada zaten biliyorsunuz e, genel itibariyle bakıldığında i üç on üç bin yüz F ve genelde Ryzen beş beş bin beş yüz karşılaştırılıyor ve ben genelde şunu söylüyorum. Ryzen beş beş bin altı yüz alın. Hep, hep söylüyorum bunu. Çünkü kendim Ryzen beş beş bin altı yüz kullanıyorum ve yayın performansı ve oyun performansı çok iyi olan bir işlemci. Ekran kartınız çok iyi olmasa bile. Burada arkadaşlar doğrudan yedi yüz on T L ödeyerekten on dördüncü nesil i üçe geçebiliyorsunuz ama F P S babında Valorant'ta tekli çekirdek işlemlerinde, grafik işlemlerinde bilmem ama Valorant'ta genel itibariyle üç yüz elli ile dört yüz arasında aldığını gördüm ve bunun direkt eşi, rakibi kim diye soracak olursanız Ryzen beş beş bin altı yüz diyorlar ama kesinlikle değil. i beş on iki bin dört yüz F. Yani i beş on iki bin dört yüz F ile aynı F P S'leri alıyor neredeyse. Tabii ki de i beş on iki bin dört yüz F daha iyi. Çünkü arkadaşlar gene aynı şekilde sekiz tane sanal iş parçacığı, dört tane çekirdeği var. Yani bakıldığı zaman dört core sekiz thread. Tamam eyvallah güzel i üç için ama on dördüncü nesilde bari en azından yani altı çekirdek on iki iş parçacığı yapsaydınız en azından Ryzen beş beş bin altı yüze rakip olabilecek bir işlemci olur. Anlatabiliyor muyum? Yani bu D D R beş destekli bir işlemci ve D D R beş değil evet bu sistem ama en azından abi on dördüncü nesil ya on dördüncü nesil beş bin altı yüz çıkalı üç yıl dört yıl oldu neredeyse. Ya beş bin altı yüzün bile performansını veremeyecekse bu işlemci üretmeyin arkadaşım, yapmayın yani. Saçmalık yani, bak böyle şeylere çok kızıyorum ben. Şimdi arkadaşlar genel olarak bakıldığında burada bir yükseltme yapmanız gerekiyorsa bence kesinlikle on dördüncü nesil yani on dört bin yüz F'e geçin derim. Çünkü yedi yüz on T L iyi bir para arkadaşlar. Yani işlemciyi yükseltme babında on dördüncü nesil işlemciye geçebilirsiniz. En azından aradaki dar boğazı birazcık kaldırmış olursunuz. i üç on iki bin yüz F ile bin seksen P'de çok az. Yani yüzde belki on, yüzde belki on beşlik bir dar boğaz söz konusu olur R T X dört bin altmış ile. Burada arkadaşlar Asus Prime'ın biliyorsunuz A R G B destekli, e, D D R dört üç bin iki yüz megahertz'e kadar destek veren, L G A bin yedi yüz sokete sahip olan kötü bir ekran, ekran kartı diyorum. Anakartı var arkadaşlar. Niye kötü onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü bir adet M iki S S D slotu, iki adet RAM slotu ve U S B giriş çıkışları çok az. Yani dört tane iki sıfır koyacağını dört tane üç sıfır koy, iki tane iki sıfır koy. Yani çok değişik bir anakart abi. Ben bu Asus'u gerçekten anlamıyorum. Çok rezalet anakartları var. Bu yüzden dolayı da anakart konusunda hep M S I'yi tercih ediyorum. iki adet RAM slotu olsa bile, bir adet M iki S S D slotu olsa bile genelde hep U S B giriş çıkışlarını üç sıfırda lazım oluyor abi. Bazı U S B'ler var mesela, atıyorum format atacaksın. Abi U S B iki sıfır desteklemiyor ve üç sıfırda mouse klavye bağladığın zaman iki sıfırda o kadar verimli olmuyor. Çok fazla gecikme oluyor oyun esnasında. Format bile atarken sıkıntı yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bazen flash, U S B flash bellekleri desteklemiyor iki sıfır.
Bakıldığı zaman. Yani bu yandan kötü bir anakart. Açık konuşmak gerekirse. Burada hani yükseltme yapın diyebileceğim bir anakart var mı? Yok. Çünkü buraya saçma sapan bir şekilde D D R beş anakart koymuşlar. Yani buraya D D R beş anakart koysan ne, koymasan ne, sistemde D D R beş RAM seçemiyorsun ki. Yani İtopya'nın ben bu gerçekten yükseltme mantığını hiç anlamıyorum. Yani böyle bir sisteme, böyle bir sisteme Asus R O G Maximus gibi bir anakart yükseltmesi seçeneği koyuyorlar. Ya ben şimdi ciddi bir şey soracağım İtopya. Hani bunu herhangi bir yetkili izliyorsa, herhangi bir kişi, İtopya'da çalışan bir çalışan bile olabilir. Şu ne kadar mantıklı? Yani şu ne kadar mantıklı soruyorum sizlere. Yani ne alaka? Asus R O G Maximus Z sekiz yüz doksan anakart ne alaka? Yani ben bunu mesela atıyorum şimdi örnek veriyorum otuz üç bin T L seçtim, bunu aldım. Siz bu anakart alıp bu sisteme takıp gönderecek misiniz bana cidden? Ne kadar saçma bir şey oğlum bu ya. Hani en azından şuraya bir B yedi yüz elli koy. Ne bileyim B altı yüz altmış koy. Bir şey koy yani. Ne kadar saçma sapan yükseltmeleri var ya. Bakıldığı zaman Goodram'in sekiz gigabayt I R D M Pro X, e, üç bin iki yüz megahertz C L on altı değerinde çalışan RAM'leri var. RAM'ler kötü değil. Good, Goodram markası e, sanırsam hatırladığım kadarıyla Polonyalı markaydı ya da Alman markası da olabilirdi. Yani üretim kalitesi ve silikon kalitesi güzel olan bir RAM arkadaş ama dediğim gibi giriş seviyesi. Çünkü giriş seviyesi bir sistem inceliyoruz. E, burada şöyle söyleyeyim. iki bin yüz T L'ye isterseniz otuz iki gigabayt RAM'e geçebilirsiniz ama üç bin altı yüz megahertz. Zaten üç bin altı yüz megahertz'i kullanamayacağınız için de yükseltme yapmak ne kadar mantıklı olur burada da bilmiyorum. O yüzden dolayı RAM'e on altı alsanız da olur. Ya ben olsam şahsi fikrim bu sistemi sadece R T X dört bin altmış için alırdım. Çünkü arkadaşlar diğer sistem parçaları toplam sizlere ne kadara geliyor? altı bin liraya gel, altı bin beş yüz liraya gelmiş oluyor. Sadece ekran kartı on bir bin lira. Ekran kartını alırdım. Geri kalan parçaları tek tek satardım. Ben olsam bu sistemi alacak olsam. Burada amaç al sat değil. Hani al satçılık değil, yanlış anlamayın. Ama gaming bir setup istiyorsanız, oyun oynayacağım ben diyorsanız böyle bir sisteme tercih edebilirsiniz. Ama bence fırsat ürünü falan değil bu sistem. Açık konuşmak gerekirse. Bakıldığı zaman heh, şey diyeceğim oğlum ya, vallahi küfür edeceğim ya. Ya şu Game Booster'dan İtopya bir türlü vazgeçemiyor ya. Ya çok seviyor ya İtopya bu Game Booster'ı. Yani böyle sistemlerde bildiğiniz arkadaşlar bazuka bu sistem. Bazuka'dan kastım ne biliyor musunuz? Power supply çok dandik. Aşırı dandik bir power supply var Game Booster'ın burada. Yani bunun seksen plus sertifikası bile belki nereden alındığı belli değil. Anlatabiliyor muyum? Yani bu sistem havaya bile uçabilir. Şaka yapmıyorum. Ciddiyim bu arada yani. Çok kötü bir power supply. Açık konuşmak gerekirse. Bildiğiniz C dört yani. Al bunu.
C T'den şey, A saydı amına koyayım, C S ikide A saydı git kur C dört diye yani. Patlar oğlum bu. Yani bakıldığı zaman ben olsam burada arkadaşlar yani dokuz yüz T L daha verir. Bitfenix Ares modelini alırdım. Çünkü Bitfenix Ares modeli çok güzel bir kasa ve özellikle de benim en sevdiğim yanlarından bir tanesi arkadaşlar Bitfenix Ares modelinin anakartı mesela montajlıyorsunuz ya, keşke içini gösterse. Burada İtopya tabii böyle görselleri koymadığı için anakartı kasaya montajladınız ya arkadaşlar. Anakart ve e, şöyle söyleyeyim, üst tavan bölümünde, yani üst bölümde anakartın sıvı soğutma desteği çok güzel. Yani arada bayağı bir boşluk var. Atıyorum mesela iki yüz seksen milim veya dört yüz, dört yüz değil lan, iki yüz kırklık bir sıvı soğutma takmak istediğinizde fanlar ve radyatörün arasındaki o oluşan boşluk var ya, yani o boşluk anakarta çarpmıyor. Yani eğer ki ilerleyen zamanlarda böyle bir kasa almayı tercih ederseniz, ki sonuna kadar tercih edebilirsiniz. Ben size kesinlikle öneririm. Bitfenix Ares modelini alabilirsiniz. Ama İtopya'dan <laughs> almayın. Yani bakın piyasaya, İtopya genelde bu konularda biraz pahalı oluyor. Bu yüzden dolayı benim sizlere tavsiyem arkadaşlar, naçizane tavsiyem, kesinlikle dokuz yüz T L daha ödeyin ve Bitfenix Ares modeline geçin. Veya istiyorsanız Hades modeline de geçebilirsiniz. Hades modelinin de kötü bir yanı, bildiğim kadarıyla Micro A T X destekliyor bu. Yani daha küçük bir kasa. Bakıldığı zaman içerisinde A R G B portları zaten A R G B kontrolcüsü geliyor. O yandan güzel bir kasa, gene söylüyorum Bitfenix. Bitfenix'i seviyorum ben. Hatta Flow modelini de alabilirsiniz. Bitfenix'in Flow modelini benim en sevdiğim yanlarından bir tanesi arkadaşlar. Arkada üç bloklu, yani dört bin doksana bile takabileceğiniz üç boyutlu, yani üç bloklu öyle söyleyeyim sizlere. Ekran kartı dik takma holder desteği var. Yani bu kasanın en sevdiğim yanlarından bir tanesi bu. Zaten dediğim gibi e, aynen bak içini gösteriyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Anakartı şuraya montajlıyorsunuz. Bakın vida delikleri burada. Kabloları buradan geçiyorsunuz ve kablolarla arasında sıvı soğutma takmak için destek bayağı boyut var yani. Yani o aradaki yükseklik güzel. Bu yanını seviyorum ben Bitfenix kasalarda. Bir sıvı soğutma yanında biliyorsunuz birçoğu kasa arkadaşlar sıvı soğutma desteğinde, yani sıvı soğutma ile kabloları arka arkaya gelecek şekilde yapıyor ve o kablolar, yani power supply'dan gelen anakarta takılan kablolar genelde sıvı soğutma tarafından sıkıştırılıyor ve ilerleyen zamanlarda tak sök yaparsanız kabloları zedeleyip kopmasına sebebiyet verebiliyor. Bunlar daha önce başımıza gelmiş şeyler. Yani o yandan güzel. Bir de en güzel yanlarından bir tanesi arkadaşlar canı, e, canı ne ya? Camı yan, yan paneli arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Benim kasa gibi menteşeli. Bakın size şöyle canlı göstereceğim direkt. Bakın arkadaşlar. Böyle ulan dur çıkartamadık ya. Heh. Cam böyle oluyor arkadaşlar. Bakın menteşeli. Şuralarda arkadaşlar yuvarlak bloklar var. Tamam mı? Bunları kasaya çengelli bir şekilde oturtturuyorsunuz ve taktığınızda bu şekilde camı rahat bir şekilde sökebiliyorsunuz. Benim canlı da zaten Valorant stickerları falan var. Bilenler biliyor. Canlı yayına katılanlar. Genel olarak böyle bunu şimdi aşağı koyayım. Kırılmasın.
Videodan sonra geri takarız. Yani bu yanı güzel. Yani bu kasanın ben bu yanını seviyorum. Bu yandan güzel arkadaşlar bu kasa. Tercih edebilirsiniz. Ben olsam bunu tercih ederdim. Çünkü e, yan tarafın mesh panel olması, e, ön tarafın mesh panel olması ve yanın menteşeli bir cam olması bence çok çok iyi yani bu yandan. Şimdi bakıldığında arkadaşlar bu sistem, konuyu çok fazla uzak uzattık. Bakıldığı zaman bu sistem alınır mı? Bu sistem alınmaz arkadaşlar. on yedi bin beş yüz T L verip alınır mı? Evet, on yedi bin beş yüz T L verip alınır. Ama ben alacak olsaydım bu sistemi, zaten arkadaşlar biliyorsunuz Kioxia'nın dandik, yani iki bin yüz okuma, bin yedi yüz megabayt okumalı bir, e, okuma yazmalı bir M iki S S D'si var. Kioxia çok dandik bir marka Kioxia. Toshiba'nın alt markası, öyle söyleyeyim sizlere. Genel itibariyle kötü bir sistem. Ama ve lakin şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki hiçbir yükseltme yapmadan alınır mı? Evet, sistem alınır. on yedi bin beş yüz T L ödersiniz, bu sistemi alırsınız. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ama ben olsam, benim şahsi fikrim, açık konuşuyorum. Bu sistemi alırdım, tamam mı? on yedi bin beş yüz T L şu an cebimde para olsa bu sistemi alırdım. R T X dört bin altmış ekran kartını alırdım içerisinden, tamam mı? Diğer geri kalan parçaların her birisini sıfırı neyse, bakın sıfır fiyatı neyse tek tek satar. Ryzen beş beş bin altı yüzlü, on altı gigabayt RAM'li, bir terabayt M iki S S D'li, B dört yüz elli veya A beş yüz yirmili anakarta sahip olan, daha iyi bir kasa ve power supply'e sahip olan kasa toplardım. Ben olsam bu şekilde tercih ederdim. Eğer siz bu şekilde anlıyorsanız bilgisayardan ve yeni bir bilgisayar alacaksanız bu şekilde tercih edip satın alabilirsiniz. Ama ben kesinlikle, e, bu şekilde sadece kullanım için almayı önermiyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Bye.